Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz şekli çizeceğiz demiştik. Şimdi ve ön görünüşle çizmeye başlayacağız şu taraftan. Hızlıca arka planda şöyle beyaz yapalım da en azından gözümüz birazcık daha böyle net görsün burayı. Evet, ne yapıyoruz? Sketch'imizi açıyoruz ve front plane ile çizmeye başlıyoruz. Tümüyle başlangıç noktam aslında bir dikdörtgen olacak. Değil mi? Ne yapıyorum? Dikdörtgenimi lütfen dinleyin, ses çıkartmayalım. Dikdörtgenimi çiziyorum. Çizdikten sonra arkadaşlar Smart Dimension'la beraber genişliğimiz 35 milimetreymiş. 35 Enter ve yüksekliğimiz ise arkadaşlar 65'miş. Nereye kadar? Şu kısma kadar bakın. Şu kısma kadar 65'miş. Tam yüksekliğimiz ise 65, 20 ya şurası. 10'muş. Yani 65 artı 10 daha 75 milimetre oluyor. Buraya 75 enter diyoruz. Böyle bir parça. Okey. Ardından arkadaşlar şu kenara bakın, şöyle bir yuvarlatması var. Burası da R5'miş. Bakın burada fillet komutum var. Sketch fillet komutumuz. Burasında 5 diyoruz ve şu ucunu böyle, diğer ucunu da böyle seçtikten sonra OK diyoruz. Gördüğünüz gibi burada bir yuvarlatma söz konusu. Ardından arkadaşlar bakın tam orta kısmında gördüğünüz üzere neyimiz var? Bir slot kanalımız var aslında. Bunu da ne yapabiliriz? Çizebiliriz. Center line'ımı alıyorum. Şu iki uç arasını center line'la birleştiriyorum arkadaşlar. Ardından bakın straight slot komutumu almadan önce aşağıya indiriyorum. Center point straight slot diyor. İlk önce merkez noktasını bulacağım. Merkezi bulduktan sonra sağa veya sola bir şekilde kayıyoruz ve şurada straight slotumuzu açıyoruz. Ne kadar peki açacağız burayı? Genişliğimiz 10 milimetreymiş. Yani şurası gördüğümüz üzere burası arkadaşlar 10 milimetre. Burada bir sıkıntı var o zaman. 10 aşağıya. Yok, doğru. Sadece şurasıyla alakalı bir durumumuz var. Şurayı sileceğiz. Ardından arkadaşlar Smart Dimension'la şurasıyla şurası arasında 5 değil de burası 10 milimetre olacak. Bakın 10 buraya yazıyor ama burasının tam ortasında ya 20 burası. Dolayısıyla burasının da 10 olması gerekiyor. Aynen öyle. Center line'ımızı yine alıyoruz. Şurasıyla burası arasında bir bağlantı kurmaya çalışıyoruz. Ardından Smart Dimension'la yine buraya genişlik olarak burası bakın 11 milimetreymiş. Buraya da 11 diyoruz. Bu şekle getiriyoruz arkadaşlar. Ardından bakın şu altta bir tane daha parçamız var. Yine line'ımızı aldık. Gördüğünüz üzere şuradan şuraya bir line çizdik. Bir kırınım yaptık burada. Burasının da ölçü farkımız ise 20 milimetreymiş. Ne yapıyoruz? Yine center line çizebiliriz. Yine center line'ımızı alacağız. Center line'ımızı aldık ve şuradan şuraya bir center line çizdik. Şimdi çizdikten sonra arkadaşlar şöyle yine bakın burada bir kırınımımız var. Bunu da şöyle çizebiliriz. Şu alttaki parçamız. Burası da tabanla arasında 10 milimetre var. Geliyoruz daha sonrasında arkadaşlar tam orta kısmında bir çember, içinde küçük bir çember daha var. Bu dıştaki çemberimizin çapı 27 milimetre. Bayağı büyükmüş. İçteki çemberimizin çapı da arkadaşlar neymiş? 16 milimetreymiş. Gördüğümüz üzere şeklimiz esasen burada neredeyse bitmiş oldu. Ne yapacağım ben şimdi burada? Bir de şurasının yükseltisi var. Burası bakın 20 burası, 10 da burası. Burası dolayısıyla 30 milimetre olması gerekiyor. Şimdi normalde Shaded Sketch Contours'ta etraf kapalı ve mavi renkli, yani tanımlanmamış bir çizimimiz yok aslında. Evet. Şimdi ne yapacağım? Features'la Extruded Boss Base'le arkadaşlar şu alanımız şu genişliğimiz kadar olması lazım. Bu genişliğimiz peki ne kadar? Burası 30, burası 23. Şurasını bakın 23. Şuraya peki ne kalıyor? 30 eksi 23'ten 7 milimetre kalıyor. Yani burası ne olacak? 7 milimetre olacak. Daha sonra şurası, şurası ve şurası 7 milimetre ile beraber gelmiş olduk. Buna da okey diyorum.
Gördüğümüz üzere. Sonrasında yapmamız gereken şey şu. Yine buradaki oku aşağıya indirdik. Sketch'imizi seçtik ve Extruded Boss Base'imizi yaptık. Şu altta gördüğünüz alan, yani 30'luk alanımızı buraya ne yapacağız? Yapacağız. 30 milimetreyi okeylemiş olduk. Sonra bakın bir üstte bir alanımız daha var. Burasının genişliği bakın 8. 7 de arkada vardı. 15 milimetre oluyor. Yine seçiyorum Extrude Boss Base'imizi arkadaşlar. Burası bu sefer ne olacak? 8 artı 7'den 15 Enter olacakmış. Sonrasında bakın üstte bir çıkıntımız var. Orasının da genişliği 13 milimetreymiş. Yine sketch'imizi seçiyoruz. Extrude yapıyoruz. Şu alanımızın dışarıya olan genişliği ise 13 milimetre. Buna da OK diyoruz. Bakın birçok noktada tek bir sketchle, tek bir taslakla neredeyse hepsini bitirmiş olduk. Şimdi yapmam gereken kısım şu alt tarafta bir parçamız var arkadaşlar. Bir genişliğimiz var. Bu genişliğimiz 6 milimetre arkadaşlar. Bu 6 milimetrelik yükseklik farkımız da arkadaşlar 6'lık genişliğimiz var. Bir destek atmamız lazım şu alt parçaya. Bunu da rib komutuyla atabiliriz. Bunu atmadan önce arkadaşlar, rib komutunu atmadan önce yapmam gereken şey şu. Tam orta düzlemine bir plane ataması, bir yüzey ataması yapmam lazım. Reference geometry plane diyorum. Sol tarafını seçiyorum. Sağ tarafını seçiyorum parçamın. Otomatikmen tam ortasına bir plane ataması yapmış oldum. Seçtik ya burayı. Şimdi rib komutuna basabilirim. Bastıktan sonra arkadaşlar sketch'imizi otomatik bir şekilde açıyoruz. Açıyor kendisi. Sonra line'ımı seçiyorum arkadaşlar. Rastgele buradan aşağıya doğru bir dikme iniyorum parçama kadar. Nereden? Şuradan aşağıya kadar. Sonra arkadaşlar exit sketch diyorum. Exit diyorum. Bakın şuradaki genişliğimiz kaç olacaktı? 6 olacaktı. 6 yazıyoruz ve diyor ki şu ok yönüm parçamın içine doğru, yani dolgu olacak şekilde yapacağım. Buna okey dersem arkadaşlar buraya otomatik bir şekilde rib komutunu, yani destek komutuyla beraber bir destek atabiliyoruz. Kolay bir şekilde. Bunu yaptık. Sonra şunu saklayalım. Hide diyelim buraya. Ne kaldı bir tek? Gördüğümüz üzere arkadaşlar şuradaki Deliklerimiz kaldı değil mi? Şu yüzeyimizi seçiyoruz. Sketch'imizi açıyoruz bu yüzeyimize. Ardından arkadaşlar şöyle bir tane circle yapıyoruz. Yaptıktan sonra arkadaşlar circle'ımızın şöyle çapı 10 milimetreymiş. Ardından bu circle'ımızın arkadaşlar bakın 8 milimetreymiş şu kenara olan ölçüsü. Burası da 8'miş. Ardından şu kenara olan ölçüsü ise 7 milimetreymiş. 7 enter. Şimdi bu ölçümüzü circle'ımızın aynısının bir tane daha karşıda var. Birkaç yöntem var bununla alakalı. Ben copy yapmayı, kopyalamayı şu an için tercih ediyorum. O da bakın Move Entities'in sağında aşağı doğru bir Copy Entities var. Entities to Copy. İlk önce şeklimi seçiyorum. Daha sonra X, Y yönünde bakın X neresi? Şurası. Ben burayı arttırdığım anda bakın farazi bir sarı çizgi oluştu. Arasındaki farkım ne olacaktı aslında? 21 milimetre olacaktı. 21 yaptım X yönünde. Bakın X buradaki orijin kısmında. X'te 21 yaptım. Buna da copy olacak şekilde OK dedim. Aynısını ne yapmış olduk? Karşıya atmış olduk. Features Extruded Cut dedik ve Up to Surface şu yüzeye kadar kesip çıkart dedik. Buna da OK dedik. Parçamız bitmiş oldu. Buna da sağ tıklayarak Edit Material'de arkadaşlar buna da Plain Carbon Steel diyelim. Sade karbonlu çelik diyelim. Apply diyoruz ve Close diyoruz. Baktığımızda arkadaşlar bizim Evaluate Mass Properties'deki ağırlığımızın 221.10 gram olduğunu görüyoruz. Çizimimiz bu kadardı.